Merhaba arkadaşlar, Unreal Engine dört kitabımızın beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu beşinci bölümün ilk videosunda normal material'lara giriş yapmıştık. E, bu kısımdaysa ileri seviye material'lar ve P B R kullanımından bahsedeceğiz. E, ileri seviye kullanım ve P B R'da ne yapacağımızı isterseniz kısaca bahsedelim. E, öncelikle ileri seviyede bir maskeleme sistemi kullanacağız. Maskelemelerle neler yapılabileceğini göreceğiz. Mask texture'lar nedir, ne işe yararlar, bunu inceleyeceğiz. Daha sonra P B R'da yine bu maskelemede kullandığımız bilgileri kullanarak e, P B R bir yapı oluşturacağız. P B R'ın ne olduğunu daha sonraki bölümde biraz daha detaylı anlatacağım ama şimdi kısaca Physically Based Rendering ya da Unreal Engine dörtte kullanıldığı adıyla Physically Based Materials ya da Shaders olarak adlandırabiliriz. Temel olarak bu yapı şunu sağlar bize. Material fonksiyonları oluşturarak e, hazır bazı e, yüzey özelliklerine sahip material'ları önceden oluşturmamızı ve farklı yerlerde aynı sistemi kullanmamızı sağlar. Bunun detaylarını biraz sonra göreceğiz. Şöyle isterseniz kısaca önceki bölümde oluşturduğumuz bir material üzerinden giderek, e, ya benzer bir yapıdaki bir material üzerinden giderek ne tip farklılıklar ve maskeler neler yapabileceğimizi inceleyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok e, modelimiz var. E, bu daha önce bahsettiğim Marketplace'e yeni koyacağımız ürünlerden bazıları. Aynı zamanda da burada kullanıp e, detay vermek istiyorum sizlere birazcık daha. Çünkü e, placeholder objeler kullanıldığı zaman derslerde çok fazla bazen bir şey anlaşılmıyor. Bu gerçekten oyunda kullanılabilecek bir model olduğu için belki biraz daha e, bizler açısından e, yararlı olacaktır. Şöyle bir yerleştirelim isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir balta modelimiz var. üç D bir mesh bu. E, tabii şu anda ışığımız da olmadığı için e, çok da net farklılıkları göremeyiz. O yüzden hemen bir tane sahnemize ışık atalım. E, şöyle yükseltelim. Tabii arkasında kaldık. Şöyle yapalım. Ve belki bir ikinci ışık. Evet, şu şekilde baltamızı yaklaşık olarak görüyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi baltamızın mesh'i burada. E, texture'larımızı açalım. Met kullanmış olduğu material da burada. Şu şekilde onu da preview ekranından önümüze alabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi bir tane diffuse texture, texture bağladık daha önce yaptığımız gibi. Bir tane e, roughness'a bağladığımız bir specular benzeri bir ne kadar roughness e, yüzey pürüzlülüğünü gösterdiğimiz bir tane map'imiz var. Bir tane de normal map'imiz var. Normal kanalına bağlı. Görmüş olduğunuz gibi şu anda metaliklik durumumuz sıfır nokta iki denilmiş bir constant'ta belirlenmiş durumda. Bu nedenle bu objenin, bu e, cismin hemen hemen her yeri roughness map'i de tabii hesaba katarak e, aynı oranda parlamakta. Bu çok istenilen bir şey değildir aslında. Çünkü görmüş olduğunuz gibi bu obje metalden, e, ahşaptan ve deri, kumaş karışımı bazı katmanlardan oluşuyor. Doğal olarak da her yeri aynı parlamayacaktır. Bunu kullanabilmek için e, maskeleme dediğimiz bu teknolojiyi kullanacağız. O, o da tam olarak şudur. E, diffuse texture'ımızı görmüş olduğunuz gibi şurada. E, boyadığımız diffuse kanalımız. E, aynı şekilde bir de nerelerin ne kadar parlak olacağını gösterdiğimiz bir e, maske bölümümüz var. Bu gördüğünüz, sizin de gördüğünüz gibi e, metal kısımların beyaz, daha az parlayan e, kısımların gri ve hiç parlamayan işte ahşap falan kısımların da siyah olduğunu e, görebiliyorsunuz. Bu ton farkından yola çıkarak bir hesaplama yapıyor Material Editörü. Hemen tutup e, Material sistemi diyeyim daha doğrusu. Buraya atalım. Evet ve daha şuradaki sıfır iki node'unu silelim. Bunu metalikle bağladığımız zaman e, sistemin yapacağı şey, e, öncelikle şuna bir kere daha bakalım nasıl parladığına. Daha sonra kaydedip tekrar açalım. E, sistemin yapacağı şey hangi bölümün ne kadar e, parlayacağını ve ışık yansıtacağını göstermek. Örneğin e, en çok şuralarda dikkatinizi çek çekebilir bu parlamaların bozulması. Görmüş olduğunuz gibi şu anda çok daha fazla parlıyor. E, buradaki darbelerden ötürü daha e, işte ışık yansımasındaki ve metaliklikteki e, azalmalar e, bu map sayesinde gerçekleşti. Tabii ki sırf bu değil. E, daha birçok farklı yerde kullanabiliyoruz maskeleme sistemini. E, hemen şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki biz e, bu üzerindeki desenlerin ve işte şu metallerin, şu kısımların falan parlamasını, değişik bir sanki sihirliymiş gibi bir hava vermesini istiyoruz. E, bununla ilgili ne yapabiliriz? Buna bakalım. E, bu daha önce boyadığımız e, ve şu görmüş olduğunuz bu kanalları, bunu ben çok hızlıca boyadım. Biraz kötü duruyor ama size fikri anlatmak için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Kırmızı renkte bu kısımların boyandığı, diğer her şeyin siyah olduğu bir e, texture'ımız var. Bu texture'ı sürükleyip buraya bırakalım. E, buradaki mantık şu olacak. Biz bunun kırmızı kanalından yola çıkarak sadece kırmızı olarak aldığı verileri değerlendireceğiz. Yani sadece kırmızıyla ilgili e, boyanmış alanları e, hesaba katacağız. E, bunun hemen bir tane M'ye basarak e, boş bir alana sol tuşla bastığımızda multiply çıkacaktır. Daha önce konuştuğumuz gibi kırmızı node'umuzdan buraya bağlayalım. Kırmızı çıkışımızdan, kırmızı kanalımızdan daha doğrusu. Daha sonra bir vektörle renk atayalım. Mesela şöyle güzel bir turuncu sanırım. E, hatta biraz daha sarıya yakın bir e, renk oldu. Yine bir multiply ekleyelim. E, bu multiply node'umuzu Şöyle alalım. Daha sonra bu parlama efektini kullanabilmek için şöyle bir cloud kullanacağım. Çünkü hareketli olmasını istiyorum. Bu yine bir Photoshop'ta oluşturmuş bir cloud, bulutlu bir texture, siyah beyaz görmüş olduğunuz gibi. Bunu da hemen materyalımızın içine alalım. Ve bunu da multiply node'umuza ekleyelim. Buradaki mantık şu. Bu renk tonuyla, burada elde edilen renkle bu cloud'u yeniden oluşturmak aslına bakarsanız. Ee, yine daha önce yaptığımız gibi buraya bir multiply koyalım ve e, bunu sonuç olarak emissive'e bağlamayı planlıyorum. Bu yüzden birazcık değerini arttırmak istiyorum. E, bir constant'la on iki gibi bir değer verelim. Bunu da şuraya bağlayalım. Daha sonra bu şu durumda tüm yüzey için, yani U V kanalındaki her yere bu cloud'u şu renkte bir texture verecektir. Biz bunu istemiyoruz. Multiply ile sadece kırmızı ile işaretlenmiş yerlere vermesini istiyoruz. E, maskeleme yaparak bunu emissive color'a bağladığımızda görmüş olduğunuz gibi sadece e, işaretlenmiş olan yerler, şöyle de save'leyip gerçekte bakalım isterseniz, e, sarı renkte parlayacaktır. Şimdi bu zaten benzerini daha önce yaptığımız bir örnek. E, oldukça güzel bir parlama elde ettik. Peki biz de bunun kırmızı, e, özür dilerim, hareketin, bulutun hafifçe hareket etmesini istersek ne yapacağız? O zaman da Panner adını verdiğimiz bir node'umuz var. Bu temel olarak şunu sağlıyor. Bu U V'nin, yani bu texture'ın belli e, şekilde hareket etmesini sağlıyor. Buraya bağlıyoruz. Ve e, X eksenindeki hızı mesela sıfır iki diyelim. Y eksenindeki hızı yine sıfır iki diyelim. E, X ekseninde sıfır iki, Y ekseninde sıfır iki şeklinde bu texture hareket ettirecek. Bu multiply işlemiyle birlikte hareket ettiği için cloud, yani bu bulut hareket ediyormuş gibi gözükecek ve görmüş olduğunuz gibi sanki hafif büyülü, hafif ısınmış core e, bir e, görüntü elde etmiş olduk. Şuradan hemen tekrar nasıl gözüktüğüne bakalım. Görmüş olduğunuz gibi, hatta bunu da e, oyun ve tam ekran yaparsak çok güzel bir efekt elde ettiğimizi göreceğiz. Evet, aslına bakarsanız maskeleme yapısı tam olarak bu. Bununla birlikte tabii ki örneklerin sayısı çok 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 arttırılabilir. Ama bu maskeleme sistemi aynı zamanda P B R'ın da temellerini oluşturuyor. Şimdi izin verirseniz çok kısa diğer projeyi açacağım ve P B R ile ilgili örnekler üzerinden size göstermeye çalışacağım. Hemen geri dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, P B R bölümüyle tekrar birlikteyiz. E, bu arada motoru kapatıp yeni bir örnek açtım. E, görmüş olduğunuz gibi burada bir aracımız var. Bu yeni yaptığımız oyundan, e, Robot Savaşları oyunundan kullandığımız bir araç. E, şu anda tabii test halinde ama yine de size e, güzel bir örnek gösterebileceğimi düşünüyorum bununla. E, burada P B R e, ve daha önce bahsettiğim e, Physically Based e, Rendering sistemini kullanıyoruz. E, bunun nasıl çalıştığını ve ne işe yaradığını biraz sonra göstereceğim. E, görmüş olduğunuz gibi burada sekiz tane e, farklı material'ımız var. Bu material'lar e, daha önce kullandıklarımızdan biraz daha farklı. Size bunu şimdi birazdan göstereceğim. Mesela M-Buggy bizim base, e, asıl bu buggy dediğimiz aracımızın asıl base material'ı. Bunun içine girdiğimiz zaman çok karmaşık bir yapı görüyorsunuz. Biraz sonra açıklayacağız. E, ancak e, asıl burada dikkat etmesi gereken şey e, şurada görmüş olduğunuz gibi bir root, büyük bir root ağacına bağlı değil de tek bir e, material attributes'e bağlı. E, bu nasıl oluyor peki? Niye böyle gözükmüyor diyecek olursanız şuradan e, Use Material Attributes butonu kapatıldığı zaman tekrar eski haline dönecektir. E, bunu tekrar açarsak da biraz önceki e, yapıya kavuşacağız. Tabii şu anda shader'ların tekrar derlemesini beklememiz gerekiyor. Bu arada anlatmaya devam edebiliriz. E, temel olarak bu sistem nedir, nasıl çalışır? Bundan bahsedelim birazcık. <clears throat> Evet, şimdi normale döndü. E, görmüş olduğunuz gibi dediğim gibi base material'ımız var ve diğer yedi tane material'da burada kullandığımız farklı farklı yüzey tiplerine sahip objelerin e, sistemlerini barındırıyor. Bu diğer görmüş olduğunuz bütün material'lar Material Function adını verdiğimiz özel bir tip material. Sağ tuşla boş bir alana basıp e, Materials kısmına geldiğinizde Material Function şeklinde bir çıktı göreceksiniz. Bu şekilde oluşturursanız biraz sonra inceleyeceğimiz örnek e, gibi material'lar e, oluşacaktır. Mesela şuradan rubber örneğimize bakalım. Evet, bu bir material function. Bunun özelliği şu: burada yaptığınız material'ı farklı material'ların içerisinde, demin yaptığımız gibi attribute olarak kullandığımız bir material'ın içerisinde kullanabiliyoruz. Yani bu sadece bir input'a sahip değil, aynı zamanda bir output'u da var. Dışarı bir e, çıktı veriyor. Burada yaptığımız iş aslında çok basit ve temel. Ee, olay şu. Base color, yani bir renk sistemi oluşturuyoruz burada. Bu rubber dediğimiz plastik işte ya da kauçuk falan benzeri bir yapı için kullanılan bir sistem. Bir yüzey. Ee, bunun hangi renkte olacağını zaten daha önceki materyallerdeki gibi e, Bu şekilde parametrelerle ve mümkünse texture kullanmadan e, base color'larla e, default bir halde getiriyoruz. Daha sonra bunun işte ne kadar metalik olacağını, yüzey roughness'ı, bu sertlik, yüzey pürüzlülüğü nedir, bunu belirliyoruz. Daha sonra e, bir normal map atıyoruz buraya. E, görmüş olduğunuz gibi texture koordinatı ayarlanmış, tiling e, yapılmış. Tile çok önemli bir konu burada çünkü tile'ın ne olduğunu söyleyeyim bir de. E, tile peş peşe yan yana arka arkaya koyduğumuz zaman texture'ların herhangi bir iz olmadan sanki bir bütünmüş gibi devam etmesini sağlayan bir yapı. Yani sizin U V map'te açıp e, bir e, üç D objeyi U V map'ini açıp boyamanız gibi değil. E, şunu cancel diyelim hemen. E, arka arkaya döşenmiş şekilde kullandığın zaman texture'ların e, birbirini takip ettiği belli olmadan takip etmesini sağlayan bir yapı. Bu texture sanatçılarının zaten ilgilenmesi gereken bir konu bu texture'ın e, tile olması. Biz burada tabii texture kullanmadan yaptığımız için zaten tiling ve texture koordinatlarla bir ayarlama yapıp, gerçi şurada bir e, normal map kullanıyoruz. E, özür dilerim, yani hiç kullanmıyor değiliz. E, bu buradaki normal map'imiz pürüzlü bir lastik e, şeyi ta- takip edecek şekilde yapılmış. Bu örnek placeholder olarak kullanıyoruz şimdilik. Belki ileride de aynı şekilde devam ederiz. E, yani temel olarak bu rubber materyali herhangi bir yere atıldığı zaman plastik dokusu verecek bize. Aynı şekilde burada glass, şurada görmüş olduğunuz cam e, fonksiyonu. İşte benzer diğer metal parçalarla ilgili fonksiyonlar. İşte parlama farların olduğu bir fonksiyonumuz var. Peki bunlar nasıl bir araya getiriliyor? Tekrar e, en üstteki buggy kısmına dönelim. E, görmüş olduğunuz gibi daha önceki bölümde kullandığımız e, hem diffuse diffuse'umuz var. Belli bir, çünkü bunun biz bir tonda olmasını, belli bir ton aralığında olmasını istedik. E, P B R olarak oluşturduğumuz bu objelerin tabii ki, yüzeylerin tabii ki bir rengi var. Ama siz bunu bu renkte kullanmak zorunda değilsiniz. Örneğin şuradaki rubber'ı lastiklerde aynı tonda kullanmıyoruz biz. Kendi diffuse'umuzla blend ederek kullanıyoruz. Bu hem çeşitlilik sağlıyor hem de çok daha iyi bir görüntü elde etmemize e, olanak veriyor. Bunun dışında görmüş olduğunuz gibi daha önce kullandığımız bir önceki örnekteki e, maskeleme sistemine benzer maskelerimiz var. E, işte burada sarı, yeşil, mavi birçok farklı tonda boyadığımız e, maskeler var. E, bu şunu sağlıyor. Örneğin e, metal kısımlar bir tonda boyanmışsa, şu anda emin değilim ama sarıyla boyandığını varsayalım. E, sarı kısımların metal, metal, evet hakikaten sarıyla boyanmış bu arada. Yo, özür dilerim, yeşil e, tonu çıktığımız e, metale verilmiş. E, metal özelliğindeki fonksiyondan aldığımız metalik bir görüntüyü e, sarı olan kısımlara, yani U V koordinatında şuralarda e, belirtilen bölümlere uyguluyor. Tabi bunu aynı zamanda e, diffuse boyamızla blend ediyor. Aynı zamanda yine painted bir layer'ımız var. Boyalı metalimiz. Boya dokusunu verdiğimiz bir fonksiyonumuz. O da şurada.
E, bununla da blendliyor. Yani hepsini e, iç içe harmanlayarak götürdüğünüz bir yapı. Burada da görmüş olduğunuz gibi constant'lar ve multiplier'lar var. E, bazen bu verdiğimiz değerler e, tam istediğimiz sonucu elde ettirmiyor. O yüzden çarpma işlemiyle ya da işte karesini alarak falan farklı e, şekillerde yükseltip azaltabiliyoruz istediğimiz şekilde. E, görmüş olduğunuz gibi e, buradan işte base layer'ımızdan gelen bir çıktımız var. E, şuradaki bir node'umuz zaten şöyle gösterecek olursam zaten bu e, standart. Görmüş olduğunuz gibi şuradan çıkan ve sizin e, fonksiyonları birbirine ekleyerek e, gidip en sonunda da bu attribute'ten bu e, materyale bağlamanızı sağlayan bir yapı. E, tabii bunu birazcık deney yanılma ve diğer detaylarına çalışarak öğrenmek gerekli. E, neyin nasıl çalıştığını birazcık kurcalamak e, gerekiyor açıkçası. E, ama texture boyayabiliyorsanız e, ve zaten e, üç D meshleriniz varsa bu e, projenizde kullanacağınız e, P B R'ı çok kısa sürede öğreneceksinizdir. Buradaki örneklere benzer örnekler birçok e, farklı projede mevcut. Özellikle Unreal Engine'in içinde gelen default projelerde. Onları da kurcalayarak öğrenebilirsiniz. P B R çok etkili ve güzel bir yöntem. Ve görmüş olduğunuz gibi de çok e, iyi sonuçlar verdiğini söyleyebiliriz. Teşekkürler.